Salam dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bu şeye ben hin dikecektim diyordum. Yani onun malzemelerini falan göstereceğiz ve buna belki bu pazar ya da gelen pazar şey aldık, beçeler aldık güzel. Yani şimdi atmayacağım. Bir 5-6 aydan sonra atacağım. Yani güzel. Yavrular falan olsun. Bizim rayon biraz çok soğuk olduğu için hayvan büzüşmüş. Kendilerini de buraya kapattım hayvanlarımı. Ama hepsi kaçıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunlar taş. Taşları falan. Arkadaşım şimdi taşıyor. Taşları falan buraya getiriyoruz. Bu eski yay hini sökeceğiz. Yani o kışlık hinimiz. Şu yay hinimiz. Şuraya söküp buraya komple güzel bir hin çekeceğim. Yani onun da videosunu çekeceğim. Bunlar kerpiçler. Yani onun duvarına göre. Ve şifre falan malzemelerimiz var. Mismar falan da alacağım. Bu şab aldığımız. Dur lan seni çekeyim bize. Gel. Görüyorsunuz. Heratlar elə çok verdiği hayvanlardır. Aynen ben de biraz şimdi şeyler hayatsız diyen şey. Normalde biraz aylan zamanları ama 2 aylık o. Şu büyük beyaz. Görüyorsunuz. Yani biraz şeyden çekeyim. Şu da küçük beyaz. Küçük büyük siyah. Yanlış dedim. Küçük beyazımız orada. Onu da görüyorsunuz. Şimdi bak şunun gibi yapacağım bakın. Şunun gibi komple güzel bir yer yapacağım. Yani şuradan taş görüyorsunuz. Şuradan yukarı böyle demir. Acıktı mı lan? Aşk tanım. Ya gördüğünüz üzere o setkayla böyle tutup buraları falan onların sesini edeceğim. Oraları falan düzelteceğim. Yani videoları çekeceğim. Göreceksiniz. Ya neden vuruyorsun lan? Senin yavrun neden vuruyorsun? Seni mi vurdu? Başını kimse vurmuş. Ya şimdi oradaki taşları falan çekeceğim. Görüyorsunuz arkadaşım getiriyor. Buraya atayım. Bana yardım ediyor. Kışt. Geç. Aparıyor şimdi taşları falan. Ya, yardım eden arkadaşlara çok teşekkürler ederim. Ya kanalımın 4. videosu. Çok yardımsever bir insandır kendisi. Yani yardımlarına çok teşekkürler her zaman. Ya, yani taşıyanda bir araba o, bir araba ben taşıyorum. Yani çok güzel. Kendi biraz aftaşığı çok seviyor. Yani diyem ancak drift, mirift hayvanları ezeceksin. Ya hastası ama hayvanlara dokunursa ben de hayvanların hastasıyım. Açılmadı, kıracak. Kapıyı ben örteceğim, ben örteceğim. Ben örteceğim. Ya kendisi yardımsever bir insan.
Yani bizim olmasına rayonumuz çok soğuk. Gördüğünüz arkadaşlar, bilenler bilir ya bilmeyenlere diyeyim. Buralarda eskiden kala vardı. Ben bu kalayı söküp demir vurup şu taşları falan çıkarttım yani kürsüden. Gördüğünüz arkadaşlar, bu taşları onunla birlikte taşıyoruz. Yani şimdi hayvanlara değil bir incelemeden geçeceğiz. Yani hint çıkıyoruz. Kendimiz yeni beçeleri falan alırız. Satan olsa yani haber etsin. Almakta memnunluk duyarız. Ya şimdi gidelim hayvanlarımızı çekelim. Arkadaş da yiyor. Görüyorsunuz çok yardımsever. Yiyor şimdi. Ona gücü çatmadı. <laughs> Çok yardımsever. <laughs> Devirdi lan. Komple devirdi. Dur yardım edeyim. Ha, düzelttik şimdi arabayı. Arabanın biraz korpusu kaçıp. Ya, araba biraz zədəli alıb. Neyse indi hayvanlarımı falan çekeyim. Yani isteyenler alırsa, mesela ben Azerbaycan'da yaşıyorum. İsteyen olsa benimle əlaqə saxlar ya da hayvanlarımı görmek isteyen olsa yani əlaqə saxlar, gelir her zaman. Yani bu hayvanları canlı canlı görür. Yani orada bir narahatçılığı yoxdur. Yani mən elə dost sevən insanam. Yani bu küçük beyazımız. Oydum oydum oydum. Dur şunu biraz yakınlaştırayım. Biraz büyümüşler yani eski videodan sonra. Bu aralar bu yoğun işlerim oldu. Bunlar şabaltılı ve beyaz. Kafesin içindekiler de yani size gösterdiğim o yavrular vardı ya, küçük yavrular. Onlar biraz büyüdü. Ne haber? Ne haber? Bak şurada gelir arkadaşım geliyor, ona bir kapı açayım. Geç. Yani geliyor. Kapıyı kapatayım. Gelme lan. Yani bu aralar işlerimiz var. Birazdan video atamıyoruz. Sen nasılsın lan? Kara kız. Görüyorsunuz arkadaşlar, taş bu kadar. Yani bunları taşıyoruz. Bu aralar çok yoğun bir işlerimiz var. Buralara böyle yeni tikeceğim yeri falan güzel göstereyim. Buradan bakın şuraları falan sökeceğiz. Şuraya bir komple güzel bir in. Şuradan şöyle bir hasar çekeceğiz. Yani bazı hayvanları boyun atsın. Yanına biraz alıp beçeler bırakacağım. Nereye çıktın lan? Bu da buraya çıkıyor. Bu da Dolya'dan. Annesi küçük boy fereydi. Küçük boyun öldü. Bu babası büyük hayvanlardan. Büyük ırklardan. Şimdi ne olacak ben de bilmiyorum nasıl hayvan olur. Buralar biraz soğuk olduğu için hayvanlarımız çoğuşuyor.
İşte. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şabaldı. Hələ burada fırlanıyor, isteyer alıyor. Annesi öldü bunların. Nasıl öldü? Yumurtaları çıkartmasına 2 gün kalmış. Bit düştü. Ben geç haber tuttum. Yarını gördüm ki bitten ölmüş. Ya da başka bir hastalığı vardı. Ben bilmiyordum. Neden öldü onu da bilmiyorum. Görüyorsunuz. 1 yaş 6 aylık bir hayvan. Tam vücut girişen ama biraz soğuk olduğu için büzüşmüş. Yani buralar biraz bizim olduğumuz rayon çok soğuk. Yani gelsiniz, görmek isteyenler olsa gelirse memnunluk duyarım ben de. Ve satan hayvanlar, hayvan satan olsa bana da haber etsin. Yani kendim belki biraz fere ya da 5 fere bir horoz alacağım. Yanında bunlar sort hayvan olacak. Bunların kendi patel ırkıdan geliyorlar. Çok iyi dövüşen hayvanlar. Bu aralar böyle işlerimiz çok yoğun. Böyle arkayan bir vaxtlarda videoları peş peşe atacağım. Yeni hayvanlarımı falan da çekip atacağım. Yani bakın arkadaşlar. Hayvan çok ele verdi hayvan. Yani bu arkadaşım elinde ver. Gelsin. Ele çok verdi. Görüyorsunuz. Biraz ama şeydir de. Ya ben yiyeyim. Biraz yukarı kaldır tullanabilsin. Biraz yukarı kaldır. Biraz yukarı kaldır, çox aşağı tutmusan. Ya Mehmet tullanma da. İstəyir ki ancaq heyvan özü yesin. Görüyorsunuz çok vücut bir hayvan. Çok stabil dava ediyor. Yani imkan olsa dövüşlerinden birini de çekip atarım. Yani ister yanında sadece Herat veresi olsa dövmez. Kalan hindişkayı falan dövüyor. Görüyorsunuz. Hayvan diyor ben yiyeyim. Hindişka diyor birlikte yiyelim. Yine horoz kendi bildiğini yapıyor. Birazdan giderek eline dişleyecek bunu. Dişlese de dişleyer. Ya biraz hayatı dişlemeye falan acıtan şeydir. Yani ondan bir sorun yok. Bu hayvanlarımız falan hepsi üşüyor. Bunları video bittikten sonra kafese götüreceğim. Sıcak yere. Hayvan bebeğle yiyor. Eline dişledi. Yani çok acıtıyor. Şınak. Biliyor ki babası yiyor. Yani ben niye gideyim şey diyeyim. Kendi de ninni söylüyor. Lan hayvan alma ciddi. Alma ciddi. Alma ciddi. Hündüşkalar diyor alma olması yemeği nasıl olsun. Qardaşın elini dişləyir. Ya yemeği nasıl olsun.
Üşüyorsan niye? Yani o kendisi yiyor. Hindişka elinle besleniyor. Yani şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu aralar işimiz fazla olduğu için kendimiz yani böyle işlerle güçlerle video çekmeye de zaman olmadı. Yani bu pazar olmadı, gelen pazar video atsam ya da gelen pazarın oldu o biri pazar, yani bir tane hayvan bulunca videosunu atsam hayvana çok pis vuruyor. Hayvanlar zaten kendi korkuyor hindişkalar. Ya hindişka çocuk sen Herat'ı vuruyor çünkü Herat'ı gec ayılır 5 ya da 6 aylıktan sonra ayılır ama Herat'ı ayıldıktan sonra hindişkayı dövüyor. Yani dövünce falan videolarını çıkacağım. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Almak gitti lan. Görüşene dek. Ne? Sen ne istiyorsun? Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.